Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize bildiğinize göre karakterlerde G T A beşte karakterlerde altta bir birisi var. Ona e, geldiğinde herkes böyle oyunu en baştan başlar falan diye sanıyor. Ben şimdi sizin için onu yapacağım. Karşınızda hikaye modundayım. Hikaye modundayım bu arada. Hemen şöyle yapayım. En alttaki buna gelin. Yes diyeceksiniz arkadaşlar. Joining G T A Online diyor. G T A Online'a giriş yapıyoruz. G T A Online'a giriyor. Azıcık bekletecek sizi arkadaşlar. Azıcık uzun süre bekletecek. Hemen şöyle giriyor G T A. PlayStation beşten oynuyorum. Hemen şöyle giriyor. Azıcık uzun süre bekletecek böyle. Heh. Bakın gördüğünüze göre bu karakterimize geçiş yaptık. Yine karakter bölümüne gelelim. Yine bunlardan birini seçebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar istediğiniz karaktere gelebiliyorsunuz. Oyun bitmiyor. Haberiniz olsun. PlayStation beşten oynuyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Çünkü herkes korkuyor. Paylaşamam videoları. Ben paylaştım. Sizin için yaptım. Hadi görüşürüz.